Enes'im başta herkese merhaba de anne. Ama dönerek de ama.
Herkese merhaba.
Sizleri seviyorum de.
Sizleri seviyorum.
Herkese selam olsun de.
Herkese selam olsun.
Ama de ellerinizden öpüyorum büyüklerimin.
Ellerinizden öpüyorum.
Güzel güzel Irmak ablamın da yanaklarından öpüyorum de söyle.
Irmak ablamın da yanaklarını öpüyorum.
Evet. Çünkü Irmak teyzesi bunu gel çikolata verdim oğluma. Irmak teyzesi bunu çok seviyor. Selamun aleyküm. Çok yoruldum. Bugün pazarım var. Hem de evde işler yapıyoruz. Böyle pazarım olduğu için arabamda mal var. Yani yüklü şu anda. Karton plastik var. Çamaşırlarımı astım. Kahvaltımızı falan yaptık. O arada videom yükleniyordu. Çoğunu çekemedim. Annem yemek falan yapıyor. Onun yanına gittim. Birlikte şey yaptık.
Pardon.
Herkese selam şey.
Selamünaleyküm. Herkese merhabalar.
Ondan sonra bizim çekyatlar vardı. Ufuk'a dedim kır onların hurdasını alalım. Atalım şeyin önüne. Böyle ben de dedim ki Ufuk'a çay götür, çay içsin. Yazık. <laughs> Böyle ondan sonra Ufuk perdemi böyle yaparken ben ne onun adı?
Stopiyer.
Stopiyerimi düşürdüm. Ufuk onu yapıştırdı. Akşamleyin onları falan yaparken kapanışı yaparım. Böyle belki biraz pazardan çekerim size çekebilirsem. Bu şekilde bizim günümüz böyle geçiyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ufuk Bey iş yapıyor zannetmeyin.
Oturuyorum ben ya.
Ufuk. <laughs> Ay Ufuk ya. Ufuk badana yapıyor. Yaparken tabii bir erkek ne yapar? Elim oralara yetişmediği için perdeyi takıyor. Storlarda yardım ediyor. Çünkü ben o gün belimi ağrıttım tekrar. Benim belimi ağrıtmam demek, daha çok ağırlaşmam demek, benim çalışmamam demek. Ondan sonra ama gördüğünüz sonunda ben kapattım yani. Siz bizim dedim ya 15-20 dakikamızı görüyorsunuz. Ama tabii orada ben de yaptım, yıkadım, ettik birlikte. Dün yatakları çıkardım, havalandırdım yatak dolabını. Onda çeken olmadı beni çünkü Aslı şeye gitmişti. Elleri ağrıyordu Aslı'nın. O da büyüyormuş diye, büyüyor diye mi, gelişim zamanı diye ağrırmış. Ondan sonra o arada beni çeken yoktu. Tabii tepemde döşekler, yorganlar falan ama onları uçlayıp yerine koyarken tabii ki çekeceğim. Böyle bu şekilde buyurun Ufuk Bey.
Teşekkür ederim.
Demek ki maçay geldi.
Yazdım.
Kahvaltıda yaptığımız çayı tekrar ısıttım, geri getirdim. Çünkü yeni yaptık kahvaltıyı yani. Hafif ısıttım getirdim. İçemedik biz. Çünkü arada başka işlerimiz vardı. Öyle. Ufuk da dediğim gibi yani sağ olsun tabii ki bana çok yardımcı oluyor. Çünkü storları o takıyor, ben takamıyorum. Ben karşıdan bakıyorum, eğri oldu, düz oldu falan diyorum. Böyle tabii geri bütün işlerimi kendim yapıyorum. Erkeklerin yapacağı işler var, bayanların yapacağı işler. Belki bir halımı yıkar. <laughs> Ben yıkarım canım, ben yıkarım. Bu arada mesajlar gelmiş. Pazartesi herkes başlıyormuş. Güvercinlerimin sesleri. Ana! Böyle.
Ben yarın başlıyorum.
Sen başla. Bir gidemedi. Bir gidemedi.
Bir pazarım var.
Kağıtları falan, giriş kağıtları yapılıyor onun için. Aslı sigortası falan başlamış var yani. Böyle. Bu şekilde. Dışarıda çekimler yapacağım ama bizim su borusu gider, eve giden içme su borusu kırılmıştı. Patlamış yani. Onu geldi yaptılar. Oralar hep şeyli böyle topraklı, onlar yapılacak. Hatta şu şekilde size gösterebilirim yani.
Brandamız geldi.
Brandamız geldi. Evet. Şu şekilde. Onu belediyeden gelecekler. Beton falan dökeceklermiş. Belediyeden geldi yaptılar. O zaman yine çardağın altında yiyip içeceğiz. İnşallah. Irmak'cığım civcivler yukarıda. Bir ara gösteririm. Şuralar bir toparlansın. Şu pazarlarım bitsin. Domateslerim biz alıp alıp yiyoruz. Bakın arada var kırmızılar. Siz göremiyorsunuz. Bir sürü burada dolmuş. Çok oldu yani şöyle. Bu şekilde. Dediğim gibi şöyle. Enes Bey'in oyuncakları. Brandamız hazır. İşlerimiz var. Şu benim piknik masam, sandalyem. Bu tabloları falan aşağı indirdim ben Ufuk bazı şeyleri geri dönüşüm atsın diye. Böyle dediğim gibi çekyatlarımız kırılacak. Tekrar salatalarımızdan göstereyim. İşte dedim ya, ev alma komşu al gibi. Onun yaprakları, ağaçları bizim evin önünü o kadar süpürün ki gene de mahvediyor gerçekten. Yani süpürmekten bir hal oldu. Size şöyle ablaları maşallah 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 güneş değiyor. Yine de göstereyim şöyle. Çok güzel olmuşlar değil mi? Her gün 3 tane 4 tane alıyoruz. Şurada var bakın koskocaman. Böyle hem de çok büyük, şuraya kadar var. Çok büyük, şöyle yapraktan açabilsem. Çok var çok. Şu yukarılarda sarkılmış.
Var işte. Şu çiçeklerin hepsi salata olacak. Aralarda var. Burada da mısırlarım olmuş. Enes'e pişireceğiz. Biberlerim olmuş. Bakın. Şurada biber var. Görünüyor mu? Ben görüyorum yani anlayacağınız. Şöyle yine fasulyelerim olmuş. Daha maşallah 2 gün önce mi ne toplamıştık? Şu mangallık demirimiz. Dedim ya şuradan gelen o şey yapraklar gerçekten ev süpürmekten vallahi bir hal olduk. Yani evin önünü çok kötü bir şey. Biraz yolduk ama başkasının yeri söyledik. Yaptırmayacağım dedi. Biz de savcılığa şikayet ettik. Böyle şu kavakları falan birazcık yani birazcık kesti temizlesi. Kırılmış zaten o. Çok kötü yaprak. Şöyle bakar mısınız? Hani baksa bağına bahçesine yazık günah. Mahvetti evin önünü. Duvar yıkılmak üzere. Böyle eski televizyon vardı. Kıracak Ufuk. Bunları da kırsın hurda yapak. Odun ihtiyacı olanlara götür şeyin yanına koy. Ufuk. Böyle. Narsa Rayfo.
Nara.
Eyse.
İyi, sağ ol.
Yaxşı, çok yaxşı.
Ya.
Akşamları ateş yakmırsan da işte oturak biraz çay içelim.
Eve geldiğim çay içelim.
Şey yaparız. Akdeniz akşamları.
Eve gelebilsek.
Eve giren bilir ki gece saat kaçta ama yine de tabii. Ya şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim sonra durduruyor. Bu da benim şalvarım. Çok seviyorum. Çok iyi oldu. Geniş geniş. Ne diyecektim? Ne diyecektim ben Ufuk? Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Bizler kahvaltımızı yapıyoruz. O arada Ufuk'un işleri varsa onları yapıyor. Benim kendi işlerim varsa onu yapıyorum. Bu arada videolarımı ayarlıyorum.
Arabayı boşaltacağız şimdi.
Evet, ondan sonra ben o arada yemekse yemeklerimi yapıyorum, bulaşıklarımı yerleştiriyorum. Bazen makineye koyuyorum, bazen elimde yıkıyorum. Ondan sonra çamaşırlarımı falan asıyorum. İşte sabah kalkar kalkmaz zaten yatakları falan düzeltiyorum. Bu şekilde başlıyoruz. Güzel oturup kahvaltımızı yapıyoruz. Bu aralar ben hazırlıyorum kahvaltıyı. <laughs> Aa, insanlar da hazırlamıyorum zannedecek ya. Ben sana diyorum romantik olma. Bu kadar <laughs> romantik olma. Kırpık olma.
Akşamdan bir şeyler tembih ediyoruz değil mi?
Yok vallahi etmiyorum.
<laughs> Baba evde.
Enes geliyor bunun tepesine sabahın saat 8'inde. Zaten yatmışız saat 3'te 4'te.
Geliyor buna baba bana ne diyor? Nesquik tomurcukla yapılan ya da bir şey istiyor yani anlayacağız ama illa bunu kaldıracak. Ama normalde bu işte olduğunda ise beni asla kaldırmaz. 11, 12, gele yatıram, <laughs> yatıram dermişim. Yok, saat 9'da 10'da normalde kalkarım Ufuk olmadı mı. Hemen işte çayımı, elimi yüzümü yıkarım, çayımı koyarım. O arada yataklarımı falan düzeltirim. Camım zaten hep açık, hiç kapanmıyor benim. Biz açık, çok sıcak, size anlatamam. Böyle bu aralar gerçekten çok Allah razı olsun kitap verenler oluyor, taşınanlar oluyor. Yani benim için biz bu şu anda bu sene çok güzel oldu. Yani daha fazla çalıştık. İki tane çocuğumuz var. Bir ayları kaldı okul açılmasına. Başladık zaten Aslı'nın İngilizce kitapları falan. Bir İngilizce kitabı 720 TL olacakmış. Ben bir ay önce 450 TL'ye aldım. Bir kitabı. Düşünün yani. Ondan daha neler alınacak. Bu şekilde böyle tabii ki ben gece bile geldiğimde o koltuk falan düzeltilmeden, bulaşıklar falan yerleşip yıkanmadan asla yatmıyorum. Sabaha da hazır oluyor her şey. Her hafta bir köşeyi ben silip süpürürüm ama normalde de çok ne yaparım? Gece 3'te bile makine açarım. <laughs> Bu şekilde yapacak bir şey yok. Evimi de temizliyorum, yemeğimi de yapıyorum, çocuklarıma da bakıyorum, çalışıyorum da. Çok yoğun çalışıyorum. Bana diyorlar sen bir gün bir düşeceğim. Yapacak bir şey yok. Çalışacağımız burada bir ay falan yani bu kadar yoğun. Ondan sonra tabii yine ama ben gündüzleri evde olacağım. Akşam saat 4-5 gibi çıkacağım. Saat gece yine 10'da 11'de olacak. Öyle. Annem oldu. Bu şekilde Allah'tan annem var. Çocuklara bakıyor. Mesela bu aralar ben ara ara yemek yapıyorum. Annem yapıyor, bakıyor yani sağ olsun. Böyle bu şekilde Allah'a şükür çalışıyoruz. Değil mi? Öyle çay içiyoruz. Ha, ben bunu kullanmıyorum. Ben böyle ya çikolata gibi bir şeyle çay içiyorum. Yani bununla 20 bardak çay içerim. Az da şey çekerim. Akşamleyin korniş falan yaptığım şeylerle kapatırız olmaz. Evet Ufuk Bey, ne yapıyorsun?
Çekyatların hurdalarını ekliyorum.
Evet, biz işte hurdada dediğimiz gibi alıp da sattığımız için, topladığımız için bu şekilde çekyatları içinden demirleri çıkartıyor. Sonra biz bir yer şey yaptık, oraya götürüp koyuyoruz.
Yani bu iş o kadar da kolay değil. Kazancı var mı? Gerçekten bizim gibi bu şekildekilerin yok. Fazla yok yani. Bunların biraz çok düşürüyorlar, ediyorlar fiyatları. Yani İstanbul'da falan duyuyorum çok olduğunu söylüyorlar. Bizim buralar niye böyle anlamış değilim. Ama gene de ne yapalım, yapacak bir şey yok. Mesela bu çekyat bu şekilde çıktığında sizlerin aldığınız salıncaklar var ya, oturmalı koltuklu, işte bunlardan yapılıyor. Bundan bir tanesini ben ne bileyim, benim hayalim yani şey, yani böyle çok da dedim ya, böyle kendime böyle hani bir dedim, biliyorsunuz anlatmıştım, bir arsa gibi bir şey olsa işte bunlardan ben yaparım yani, oturmak için salıncak falan yaparım inşallah. Ben çok güzel şeyler yapıyorum geri dönüşümde. Dedim ya, çardağımı yaptım. Demir kapıyı biz kendimiz yaptık. Sürgülü demir kapıyı. Yani biz her şeyimizi inşallah güzel yaparız. Allah nasip ederse. Bu çekyat demirlerinden de salıncak yapmayı düşünüyorum. Karşılıklı iki tane. Ufuk masayı da yukarıdan yapak. Yemek yiyen de böylece sallarak. Ay neler yaparım ben inşallah. Allah nasip ederse. Bu yaylar da yine bunlar da geri dönüşüme gidiyor. Ama ben bir şey duydum geçen gün. Bunları tavukçular hani böyle tel satıyor ya bahçe kenarlarını falan. Oraya veriliyormuş herhalde. Ben oraya gidip konuşup oraya vereceğim. Bakalım. Bir tek bizim burada soda şişeleri falan toplanmıyor. He? Para etmiyormuş.
Yani tonu 70-80 lira. Bir ton cam toplamak aha, kolay ama şey nasıl derler?
Top.
Yani burada olmadığı için adam da yani onun için şey yapmıyor.
Ama yasaklı anlayın, o içilen alkollü şişeleri falan alanlar var. Ben toplamıyorum. Ya biz toplamıyoruz onlardan. Tabii onlar da var. O para etmiyor ya. Onun tanesi kaç lira? Ufuk? 20. O hiç çıkmadı zaten. Yok böyle bir şey yani.
Ya burada 25 kuruş.
Kendisi çok pahalı ama 25 kuruş yani bir şişe. Düşünsenize.
Sadece ağırlık yapıyor.
Ağırlık yapan bir şey. Yani hiç gerek yok ama kendisi çok pahalı. Bence onu kaldırılması lazım. Saçma şey ya.
Ama kutu kolaları falan topluyoruz. Bunun fiyatı farklı oluyor. Yani bu iş güzel bir iş, kötü bir iş değil. Zevkli. Evinde boş oturan kadınlar ne bileyim toplayabilir. Boş oturan erkekler toplayabilir. Bunda kötü bir şey yok yani. Günlük 50 lira 100 lira kazansalar evlerine katkıları olur. Taksitlerini öderler, çocuklarına bakarlar, kimseye muhtaç etmezler, eşlerini, çocuklarını. Ya ben kutu kolayı bile gördüğüm yerde alıyorum. Onun ayıbı yok ki, onun şeyi yok. O bana kim kime bir kere çalışmamak ayıp. Ondan bundan istemek ayıp yani. Değil mi Ufuk? Ben ne bileyim. Ya bu demeyi de ben nereden aklımda tuttu Ufuk ya? Ha?
Ha?
Oğlum nereye? Gel bakayım, sen nerelerdeydin? Bana bak. Sen böyle büyüyünce de mi oğlum dur diyeceğim, bana hesap vermeyeceksin. Enes. Enes balam Enes. Annesinin çiçek oğlu.
Ellerini
Ellerini mi yıkıyor? Aferin. Dışarıda o bidon onun için yaptım ben. Yıkasın diye ellerini. İşte bu işin böyle zorluğu da var ya. Hiçbir şey kolay değil. Emekle yapılan helal bir şekilde kazanç olursa her şey çok güzel. Şükürler olsun. Bizimki de öyle. Bilen de biliyor. Ama artık benim adım Ereğli'de ne olmuş Ufuk? He?
sosyal.
Hayır hayır ya. YouTuber abla. Bir yerde konuşulan YouTuber abla var bir tane. Bir de görenler olmaya başlamışlar değil mi Ufuk? Artık ondan sonra abla senin YouTube kanalın var mı diye bana soranlar var. Ya olacağım nasıl ya işte abone ol bana göster falan diyorlar, abone oluyorlar. Kendiliğinden Allah ne bileyim yavaş yavaş oluyor yani. Olur da inşallah. Benim saatim çok az kalmış bu arada. Ben bu arada benim balkon videom çok güzel izlendi. Ondan sonra fasulye videom. Yani izleniyor, şükürler olsun. İnşallah iyi olur. Bir de beğeniler atsalar. Bak göster göster, ne yaptın? Ne yaptın? Gitti aldı, yıkadın. Evet aferin, ye bakalım şimdi. Salatayı aldı dışarıda. Bakın ne tat öyle gel bakalım yaşlı adam.
Nedir salatadan?
Kendi yemeyeceğim bize. Kendi ye.
Bunu aslında mı?
Şunu da aslana götür böyle. Bak getir buraya. Şunu da arkadaşına ver, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bunu yemedin değil mi?
Yok yok yer miyim? Sadece kopardım yiyecektim. Aslan deyince arkadaşı varmış, ona da götürecekmiş. Neyse Ufuk bitirsin, size gösteririm gerisi. Hadi söyle.
Ne dedin Ufuk?
Mesela
Heh.
bazı zaman şu şeyler, mesela çekyatın şeyleri sökmek, tahtaları sökmek daha zor olur.
Evet.
Tamam mı? Bunun için ne yapıyoruz? Şu çivilerin kafalarını
Düzeltiyoruz veya kırıyoruz.
kırıyoruz. Kerpetenle, bu ispiral avuç taşlama motoruyla falan kesersek daha çabuk, rahat parçalayabilirsiniz.
Evet. Hurdacı Ufuk Bey.
He.
Hurdacı Ufuk Bey oldun Ufuk.
Zaten inşaatta diyorlar her bütün arkadaş.
Yanlışlıkla balkon videosu dedim. Boya çocukların odasını yaptığımız videomuz 500'e yakın izlenilmiş. Çok sağ olsunlar. Abone olanlar var. Allah razı olsun. Abone olanlar lütfen yorumlar yazın. Nereden yazıyorsunuz?
Bunları kenara çıkarttık.
Evet.
Şimdi burada
İşte bakın Ufuk 2 dakikada çekyatı çıkartıyor. İşte bunlar oluyor oturma demir şeyler. Biz bunları böyle ucuz ucuz veriyoruz. Onlar oradan alıp işte size 4-5 milyara salıncak yapıyorlar.
yani 8-10 milyara çek yap.
Yani 80 milyara çekyat yapıyorlar. Düşünün bu tekrar aynı yeri. Bakın bir çekyatın içinde hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Bazen de öyle bir şey ki size göstersem yani dersiniz bu koltuğa mı para verilmiş? İçinde Ufuk ne doldurmuşlar? Çuvalı sokmuşlar sokmuşlar eski bezler içine kabartmışlar. Allah'ım ya. Bir koltuk kaç lira? İşte bu şekilde çıkartacak.
Bu tarafı çık.
Biz bunu burada sonlandıralım diyoruz Ufuk. Neden diyeceksiniz? Video çok uzun olmasını istemiyorum. İnsanları sıkmak istemiyoruz. Zaten biz bu işi yapacağız. Ufuk'la 2 dakika süpüreceğiz. Bu kadar. Ondan sonra biz pazara gideceğiz. Pazara gideceğiz ve ne yaparsak yapalım yaprak dökülüyor ama tabii biz temizliyoruz burayı. Bu Enes'in oyuncakları. Bu Ozan Bey'in güvercin şeyi. Gerisi benim içinde 4 tane falan var kardeşimin. Yani ben gidip pazarı toplayacağım. Bu çekebilirsem eğer çekeceğim. Ufuk şu içeriği çeksene güvercinlerimi. Şöyle bir güvercinlerimi de çek, kapanış yapacağım.
Kat kat.
Ana yavrularımı çek, benim yavrularımı. Aşklarım.
Yavrular büyümüş.
Taklacı güvercin olduğunu söyle pahalı.
Bunlar ikisi yavru. Yavrunun bir de köşede. Bunlar dişi olanlar.
Ufuk iyice kapatmadın. Kedi açar. Onları iyice kapatar.
Burada da erkek olanlar var.
Taklacı, paçalı güvercinler.
Evet. Zaten paçalarından görebilirsiniz. Satılıktır.
İstersen dur ceketi çıkartmanı göstereceğim. Yoksa duracak.
Yok sen şu.
Neyse ceket o şekilde kenarı keserek direkt çıkıyor. Bu kadar yani.
Yani.
Çok çabuk olur. Ben biliyorum Ufuk yaptığı için ben de burada oturduğum yerde kolay yani.
Abi biliyorsun benim için.
Ne? Biz şimdi dediğim gibi burayı şey yapacağız. Ben hemen 2 dakika şuraları süpüreceğim. Brandayı kaldıracağız. Bu o kadar. Ondan sonra zaten belediye gelip betonu dökmeden hiçbir şey yapamıyorum. Bir de su tutup evin önünü yıkayacakmış sağ olsun. Başka bir şey yok. Evimizin önü falan temizdir. Burası bir müstakil bir ev. Bu şekilde. Burası benim babamın evi. Bu kendimin değil. İnşallah Allah bana da nasip eder. Ama benim olsa benim yani benim evimin önünü düşünmeyin yani. Cıvıl cıvıl böyle her yer boyalı falan resimli. Yani düşünüyorum inşallah bakalım. Böyle ama ilk önce sağlık olsun. Hepiniz için sağlık diliyorum. Hepiniz için mutluluk diliyorum. Bana abone olanlar bakıyorum birden düşüyor, çıkıyorlar. Onların hepsi kendi kanalı olanlar herhalde. Olabilir. Ben abone olduklarım var ama fazla izleyemiyorum. Ben çalışan bir insanım. Bu şekilde gerçekten ben çok zor bir iş yapıyorum. Onu söyleyeyim size. Böyle çalışmakta yani hem zorundayız hem de güzel bir iş. Sonuçta ekmek parası kazanıyoruz. Şimdi ben cumartesi pazarına gideceğim. Pazarımı toplamaya saat şu anda 4-5 gibi falan herhalde. Böyle yani kapanışı bu şekilde yapalım. Başka videolarımda tekrar tekrar koyarım. Dediğim gibi abone olanlara teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğeni tuşlarına da basarsanız like'dır nedir onlar bilmiyorum ben. Ondan sonra yorumlar yazın. Nereden yazıyorsunuz? Belki buralardan yazıyorsunuz. Buyurun gelin tanışalım edelim. Neresi olursa olsun. Buradan Güler Gül bacıma, Seymen Eker, Seymen Eker değil mi? Evet ablama. Ondan sonra Sezgin oldu. Evet, öyle olması lazım. Ondan sonra Güler Gül bacıma, Melahat Kabak ablama, Irmakçığıma, menajerim, evimin uğur böceği, Güler Gül bacım da öyle. Ya hepiniz hanginiz olursanız hepinizi çok seviyorum. Tabii bu arada bu videolarla kalmayacak. Fındıklarımız gelecek, cevizlerimiz gelecek, artık incirlerimiz toplanacak. Bu şekilde güzel videolar daha güzel güzel olacak. Bizi izlemeye devam edin. Abone olanlara tekrar teşekkür ediyorum. Bizi izleyip de değer verdiğiniz için hepinizi gerçekten tanımıyorum ama çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Ne dileğiniz varsa olsun. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum hepinize. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Ondan sonra bizi izlemeye Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Hoşça kalın.